Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modeli anlatacağım sizlere. Çok beğeneceğinize inanıyorum. Ee, yapımı da kolay, e, güzel ilerleyen bir model. Ee, modelimizi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. Ee, artı e, Nako Lux Minnoş bebe yünü kullanacağım ben e, örgüyü size anlatırken. Bu arada modelimiz altı ve altının katları artı dört ilmekten oluşuyor. E, modeli sizlere iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ilmek üzerinden anlatacağım. E, iki, dört, altı bir model, iki, dört, altı bir model, iki, dört, altı bir model, dört ilmek de fazladan e, veriyoruz ilmek sayısına. Ben modelimi başladım, şey ilmeklerimi başladım. iki üç sıra lastik ördüm. Şimdi ön yüzden e, modelimi kurmaya hazır hale getirdim. E, bunun öncesinde e, hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. E, şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. E, siz de hazırsanız modeli örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde ve ilk sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Dört tane ters örüyorum. Bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Dört tane ters. Bir, iki, üç ve dört. İki tane düz örüyorum. Bir, iki, dört tane ters örüyorum. Bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ilk sıramı bu şekilde tamamlıyorum. iki düz dört ters, iki düz dört ters şeklinde tamamlayıp ikinci sıraya geçiyorum. Şimdi arka sırada, ikinci sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Tersleri ters, düzleri düz. Bakın burada iki tane ters var. Onları ters ördüm. Dört tane düz. Tersleri ters, düzleri düz şeklinde örüyoruz. Arka sırada ve ikinci sıradayız. İki tane ters, dört tane düz. Bir, iki, üç, dört tane düz. İki tane ters, dört tane düz. bir, iki, üç, dört tane düz. Bakın burada iki tane ters var. iki tane ters ve kenar ilmeğimi örüp arka sırayı, ikinci sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düzüm var. Onları örüyorum. dört tane tersimi örüyorum. iki, üç, dört. Bu sırayı da yine ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Üçüncü sıradayız ve ön yüzdeyiz arkadaşlar. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Herhangi bir işlem yapmadan ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi dördüncü sırada ve arka yüzde son kez yine düzleri düz, tersleri ters yapıp ön sırada modeli kurmaya başlayacağız. Düzleri düz, tersleri ters. Dördüncü sıradayız ve arka yüzdeyiz arkadaşlar. Düzler düz, tersler ters. Ve iki tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Önde şimdi ön sıradayız arkadaşlar. Beşinci sırada bakın dört sıra şöyle iki şey ters ve dört sıra düz şöyle oluşmuş oldu. Şimdi burada modeli kuracağız. Şimdi ön sırada, bu sırada arkadaşlar örneğimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Şimdi bakın burada iki tane düz ilmeğimiz var. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç ve şu dördüncü ilmeğe şöyle şişimle batarak ilmek çıkarıyorum ve bunu yanındakiyle birlikte örüyorum. Yine aynı yere, yani bir, iki, üç ve dördüncü yere batmıştık. Aynı yere bir kez daha batıp oradan ilmek çıkarıyorum ve sol şişime takıp yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm.
Yine iki düz e, ilmeklerin olduğu yere geldim. Yine sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dördüncü yere batarak oradan bir ilmek çıkarıyorum. Sol şişimi alıyorum. Birlikte yanındakiyle birlikte örüyorum. Yine aynı yere bir kez daha batıyorum. Oradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Sol şişime takıyorum. Yanındakiyle birlikte örüyorum. dört tane tersimi örüyorum. Arada dört tane ters ilmeğimiz var. İpi arkaya aldım. Yine düz olan ilmeklerin oraya geldim. bir, iki, üç, dördüncü yere batıyorum. Çıkarıyorum şöyle ilmeğimi. Yanındakiyle birlikte örüyorum. Aynı yere yine bir kez daha batıyorum. Çıkarıyorum ilmeğimi. Yanındakiyle birlikte örüyorum. dört tane tersimi örüyorum. iki, üç, dört. dört tane tersimi ördüm. Yine düz olan ilmeklerin olduğu kısma geldim. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü yere batıyorum. Oradan ilmeğimi çıkarıyorum. Yanındakiyle birlikte örüyorum. Yine aynı yere bir kez daha batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Yanındakiyle birlikte örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka sıradayız. Beşinci sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra altıncı sırada modeli e, bu öndeki şu çıkardığımız ilmeklerin olduğu kısmı şekillendireceğiz arkadaşlar. Tamamlamış olacağız. Bu sırada bütün ilmekler düz örülecek. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bütün ilmekler, arka sıradayız, altıncı sıradayız. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örerken aynı zamanda modeli şekillendirmeye devam edeceğiz. Şimdi bakın burada şu e, ilmek çıkardığımız ilmeğin bir tanesi var. Bununla şu iki ilmeğin yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu iki ilmenin birini düz ördükten sonra şununla şunun dediğim gibi yerlerini değiştireceğim. Şu iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Şu kalan tek ilmeği sol şişime alıp yerlerini değiştiriyorum. İki ters ilmenin birini düz örmüştüm zaten. Şimdi bunların da hepsini düz örüyorum. Bu ilmeği de örüyorum. Şimdi burada bakın yine iki tane ters ilmeğimiz var. İki düz. Şu ters ilmeğimizin bir tanesini şu iki tane ile birlikte yer değiştireceğim. Yani şu üçüncü ilmeği sağ şişime alıyorum. Şu iki düz ilmeği sol şişime alıp böyle çeviriyorum. Yönlerini değiştirerek örüyorum. Dediğim gibi ilmeklerimiz hep düz bu sırada. Yine bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Bununla bu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Bu iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Bu tek ilmeği sol şişime alıp yerlerini değiştirerek düz örmeye devam ediyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yine bakın burada iki tane ters, iki tane düz ilmeğim var. Ters ilmeğin bir tanesiyle şu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Bu ters ilmeği sağ şişime, düz ilmekleri sol şişime alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum ve üçünü de düz örüyorum. Kalan şu ters ilmeğimle şu iki ilmeğin de yerlerini değiştiriyorum. Şu iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Tek ilmeği sol şişime alıyorum ve bunları düz örüyorum. Yine bakın iki ters ilmeğim var, iki düz. Şu ters ilmekle iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeği sağ şişime, şu iki ilmeği de sol şişime alıyorum ve üçünü de düz örüyorum. Burada bir tane ters ilmeğim kalmıştı. Onu da düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı altıncı sırayı tamamlamış oluyorum. Bakın böyle modeli şekillendirmiş olduk. Şimdi modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. altı sırada bir model kendini tekrarlıyor. Şimdi bir ikinci kez daha kuracağız modeli. Bu sefer şu aralara kaydırarak kuracağız modeli. Ee, onun için e, ilmeklerin biraz yana doğru sayılarını kaydıracağız. Tekrardan ikinci modeli kurmak için ilk sıradan, ön sıradan başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç tane ters örüyorum arkadaşlar. Çünkü modeli bu sefer araya kaydıracağımız için, şu iki ilmeğe kaydıracağımız için o yüzden üç tane ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters, iki tane düz örüyorum. iki. Şimdi dört tane, iki, üç, dört tane ters ördüm arkadaşlar. İpimi arkaya aldım. Yine bakın modeli kaydıracağımız için şu iki ilmeğe kuracağım için iki tane düz kur, örnek şey düz ilmek örüyorum. Tekrar dört tane ters. bir, iki, üç, dört tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın şuraya şu iki ilmeği düz yapıp örneği o araya kaydıracağım. Tekrar üç tane ters örüyorum. iki, üç tane ters örüp kenar ilmeğimi de örüp ikinci modelin ilk sırasını tamamlamış oluyorum. Şimdi arka sırada ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada üç tane düz var. üç tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. iki tane ters. İpi arkaya aldım. dört tane düz. bir, iki, üç, dört tane düz. iki tane ters. dört tane düz. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Düzlerin üstü düz, terslerin üstü ters. Herhangi bir farklı işlem yapmadan üç tane düz var burada. üç tane düz örüyorum. iki, üç ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasını arka yüzünde tamamladık. Şimdi üçüncü sırada yine üçüncü sırada aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç tane tersimi ördüm. iki tane düzümü örüyorum. üç tane tersimi ördüm. Şey dört tane, çok pardon arkadaşlar. dört tane tersimi ördüm. Kenarda olduğu için orada üç tane. iki tane düzümü ördüm. dört tane tersimi örüyorum. iki tane düzümü örüyorum. Ve üç tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç tane tersimi örüp kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin ikinci defa kurulumunun ön sıradan üçüncü sırasını tamamladık. Dördüncü sırada yine son kez tersleri ters, düzleri düz örüp ön sırada modeli şekillendireceğiz. Tersleri ters, düzleri düz.
Kenar ilmeğimi örüyorum. Ön sıradayız şimdi. Modeli şekillendireceğiz. Beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın burada iki tane düzümüz var. Sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü yere şuraya şişimle, sağ şişimle batıyorum. Oradan bir ilmek çıkarıyorum ve onu yanındakiyle birlikte örüyorum. Yine aynı yere arkadaşlar, dördüncü yere, deliğe bir kez daha batıyorum şişimle. Oradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Yanındakiyle birlikte onu da örüyorum. Dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Şimdi bakın iki tane düzüm var yine. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncü deliğe batarak sağ şişimle oradan bir ilmek çıkarıyorum. Sol şişimi alıp yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. Yine aynı yere bakın dördüncü yere aynı deliğe batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Onu da sol şişime takıp yanındaki ilmekle birlikte onu da örüyorum. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. Yine iki tane düzüm var. Sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü deliğe sağ şişimle batarak oradan bir ilmek çıkarıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. Tekrar aynı yere bir kez daha sağ şişimle batıp oradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Onu da yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. üç tane ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Ön yüzden beşinci sırayı tamamlamış olduk. Şimdi arka yüzde yine şekillendirme yapıp sağa sola kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sadece yerlerini değiştireceğimiz ilmekler var. Onların yerlerini değiştiriyoruz. Şimdi bakın burada bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Burada iki tane ters ilmeğimiz var. Şu ters ilmekle şu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeği sağ şişime, iki düz ilmeği sol şişime alıyorum.
Ve onları düz örüyorum. iki, üç. Kalan şu ters ilmeğim, ilmeğimle şu iki kalan şu ters ilmeğimle şu iki düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. iki düz ilmeğimi sağ şişime, ters ilmeğimi sol şişime alıyorum. Yerlerini değiştirerek onları da düz örüyorum. iki, üç. Şimdi bakın yine burada iki tane ters ilmeğim var. Burada da iki tane düz. Bu ters ilmeği şu iki düz ilmeğin önüne alıyorum. Yani ters ilmeğimi sağ şişime, iki düz ilmeğimi sol şişime alıyorum ve onları düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Şu ters ilmeğimle şu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. İki düz ilmeği sağ şişime, ters ilmeği sol şişime alıyorum. Ve düz örüyorum onları da. Model şekilleniyor. Şurada iki tersim var yine. Ters ilmeğin biriyle düz ilmeğin yerlerini, iki düz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi sağ şişime, iki düz ilmeğimi sol şişime alarak yerlerini değiştirerek örüyorum. Düz örüyorum. Yine burada bir tane ters ilmeğim kaldı. Onu da yanındaki iki ters ilmeğin önüne alacağım. İki düz ilmeği sağ şişime alıyorum. Ters ilmeği sol şişime alıp yerlerini değiştirerek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Altıncı sırayı, arka sırayı tamamladım. Bakın arkadaşlar, modeli tamamladık. İki defa kurduk. Altı sırada bir kendini tekrarlayan, yerleri çaprazlanan, aralara kaydırılan, yönleri değiştirilen, yapımı çok kolay bir model arkadaşlar. Bu şekilde. Hatta kamera arkasında benim ördüğüm bir parça daha var. Onu da göstereyim sizlere. Bakın pembeye de çok yakıştı bu şekilde. Arkadan görüntüsü de bu şekilde modelin. Önden görüntüsü bu şekilde. Çok güzel bir model. E, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz bu modeli. E, yetişkin örgülerinde özellikle çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama e, çocuk örgülerinde de tercih tamamen size ait. E, dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz şahane bir model. Yapımı da çok kolay. E, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.